Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinden biri olan Marmara Bölgesi hakkında bilgiler vereceğim. Marmara Bölgesi konum olarak nerededir? Hangi iller Marmara Bölgesi'ndedir? Marmara Bölgesi'nin tarihi yerleri, doğal güzellikleri nelerdir? Gelin videoda bu ve buna benzer sorulara bakalım ve Marmara Bölgesi'ni biraz daha yakından tanıyalım. İyi seyirler. Marmara Bölgesi Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinden biridir. Konum olarak Türkiye'nin kuzeybatısında yer alır. Marmara Bölgesi'nin kuzeyi Avrupa kıtasında, güneyi Asya kıtasındadır. Bu bölge Avrupa ve Asya kıtasının birleştiği İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu yerdedir. Marmara Bölgesi Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesi arasında deniz seviyesinden yükseklik bakımından en alçak bölgesidir. Yüz ölçümü 67.000 kilometre karedir ve Türkiye'nin %8,5'unu kaplar. İstanbul ve Çanakkale boğazları sayesinde Ege Denizi'ni ve Karadeniz'i birbirinden ayıran Marmara Denizi, Marmara bölgesinin tam ortasındadır. Marmara Denizi'nde çok sayıda ada vardır. Bu adalara örnek vermek gerekirse Heybeliada, Büyükada, İmralı Adası Marmara bölgesindeki adalardandır. Türkiye'nin 11 ili Marmara bölgesindedir. Bu iller İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Kocaeli, Yalova, Sakarya, Bilecik, Bursa ve Balıkesir'dir. İstanbul yaklaşık 16 milyonluk nüfusuyla hem Marmara bölgesinin hem de Türkiye'nin en büyük şehridir. Bursa 3 milyondan fazla nüfusuyla Marmara bölgesinin ikinci en büyük şehri, Türkiye'nin ise dördüncü en büyük şehridir. Marmara bölgesinin üçüncü en büyük şehri ise Kocaeli'dir. Marmara bölgesi yüzölçümü bakımından Türkiye'nin en küçük coğrafi bölgelerinden biri olmasına karşılık nüfus bakımından Türkiye'nin en kalabalık coğrafi bölgesidir. Marmara bölgesi nüfusunun kalabalık olmasının da etkisiyle Türkiye'nin en çok enerji tüketen coğrafi bölgesidir. Marmara bölgesi konum olarak Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçiş yapılabilecek önemli bir yerdedir. Burası günümüzde olduğu gibi tarihte de önemliydi. Bir zamanlar Roma İmparatorluğu'nun toprakları içerisindeydi ve imparatorluğun bazı önemli yerleşim yerleri Marmara bölgesindeydi. Roma İmparatorluğu ikiye bölündükten sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olan Konstantinopolis kenti Marmara bölgesinde yer alıyordu. Konstantinopolis bugünkü İstanbul şehrinin eski adıdır. Bu şehir bir zamanlar Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu'nun da uzun yıllar başkenti oldu.
1299'da kurulan Osmanlı Devleti Marmara bölgesinde Bilecik'in Söğüt ilçesinde kurulmuştu. Osmanlı Devleti'nin İstanbul'dan önceki Bursa, Edirne gibi başkentleri de yine Marmara bölgesindedir. Kısacası Marmara bölgesindeki iller tarihte önemli yerleşim yerleriydi ve buralarda günümüzde çok sayıda tarihi yer vardır. Marmara bölgesindeki tarihi yerlere birkaç tane örnek vermek gerekirse Çanakkale'deki Troya Antik Kenti, Bilecik'teki Ertuğrul Gazi Türbesi, Edirne'deki Uzun Köprü, İstanbul'daki Ayasofya Kız Kulesi Marmara bölgesindeki tarihi yerlerden birkaçıdır. Birinci Dünya Savaşı sırasında önemli cephelerden biri olan Çanakkale cephesi de Marmara bölgesindeydi. Sapanca Gölü, İznik Gölü, Büyükçekmece Gölü, Duru Göl Marmara bölgesindeki göllerden bazılarıdır. Marmara Denizi'ne dökülen Susurluk Çayı, Gönen Çayı, Karadeniz'e dökülen Sakarya Irmağı, Ege Denizi'ne dökülen Meriç Irmağı Marmara bölgesindeki ırmaklardandır. Kaz Dağı, Bolu Dağı, Elmacık Dağı, Biga Dağları Marmara bölgesindeki dağlardan bazılarıdır. Balıkesir Ovası, Bursa Ovası, İznik Ovası Marmara bölgesindeki ovalar arasında yer alır. İklim çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Bu bölgede 3 farklı iklim tipi görülür. Karadeniz kıyılarında ılıman iklim, Marmara ve Ege kıyılarında Akdeniz iklimi, iç kısımlarda karasal iklim görülür. Kıyıdan uzaklaştıkça iklim sertleşir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.